Gündem Özel programından merhaba kıymetli izleyenler. Bugün yine farklı bir programla sizlerle birlikteyiz. Bugün konuğum e, Mimarlar Odası Temsilcilik Başkanı Mahir Gülhan olacak ve aynı zamanda e, otuzuncu dönem Yönetim Kurulu adaylarını tanıyacağız bu programda. on üç Aralık'ta Mimarlar Odası bir seçime gidiyor. Seçim, seçim öncesinde biz tabii ki böyle bir program yapalım dedik. Geçmişten bugüne Mimarlar Odası ne gibi çalışmalar yaptı? Bundan sonraki süreçte eğer Mahir e, Gülhan başkan olarak yine devam ederse bundan sonraki projeleri, çalışmaları neler olacak? Tüm detayları biz kendilerinden öğreneceğiz. Mahir Bey hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ediyoruz. Tabii iki bin yirmi bir yılında ilk başkan seçildiniz.
Doğru.
iki bin yirmi üç yılında tekrar güven tazeleyerek başkanlığınıza devam ettiniz. Biz tabii ki sizi çok iyi tanıyoruz ancak ilk defa izleyen izleyicilerimiz için biz biraz sizin kendinizi tanıtmanızı isteyeceğiz. Mahir Gülhan kimdir, neler yapar? Biraz öğrenebilir miyiz?
Ee, öncelikle E T V ailesine bize böyle bir imkan tanıdığı için çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda e, kısa süre önce kuruluş yıl dönümümüzü kutladınız. Onu da tebrik ediyoruz E T V ailesine.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Ee, ben iki bin üç yılında dokuz Eylül Üniversitesi'nden mezun oldum. Ee, mesleki faaliyetlerime hep Manisa'da devam ettim. E, iki bin sekiz yılında e, bir M P K Mimarlık adında bir şirketin kurucu ortağıyım. Halen şirket adı altında faaliyetlerimize devam ediyoruz. E, Mimarlar Odası'na da e, ilk Manisa'ya geldiğim günden beri mezun olduktan sonra bütün etkinliklerine katılmıştım. E, bize büyüklerimiz öncü olmuştu bu konuda. E, özellikle e, buradan anmadan geçemeyeceğim. Allah gani gani rahmet eylesin. Tuğrul Erdem abimiz, odamızın kurucusu.
Allah rahmet eylesin.
E, onlar bize çokça destek olmuştu. E, ondan sonrasında işte Atilla Efendioğulları, Halim Seziciler, e, başkanlarımız hep bize odada e, teşvik ettiler. Bizler onun sa-, onların sayesinde e, bu konumlara gelmiş olduk. E, zaman içinde e, bu odayı bu hale get-, bu son e, haline getirmeye çalıştık.
Evet, bu bir bayrak yarışı gibi zaten değil mi?
Bayrak yarışı, evet, bir nevi öyle.
Yani sonuçta odaların olması bu mesleğe katkı sağlayacak mecralar. Bu konuda özellikle biz şunu da öğrenmek istiyoruz.
Doğru.
O da, o da ne yapar? Yani Mimarlar Odası ne yapar? Görev ve sorumlulukları nelerdir? Sektöre ne gibi katkıları oluyor? Meslektaşlarınıza ne gibi katkılar sağlıyorsunuz? Biraz bu konuda detay bilgi alalım sizden.
E, Mimarlar Odası'nın esas e, görevi aslında üyelerini temsil ediyor. E, üyelerle ilgili çokça e, hizmetleri var ama bunun dışında aslında kente dair, doğaya dair, çevreye dair e, her türlü konu Manisa Mimar Odası'nın ve Türkiye'deki Mimar Odası'nın e, görev ve ilgi alanına giriyor. E, biz e, tarihe karşı sözler söylüyoruz, e, ta, doğaya karşı, çevreye karşı e, Duyarlı bir e, çevre oluşturmaya çalışıyoruz. E, aslında bütün çalışmalar buna yönelik.
Hı hı.
E, sağlıklı bir kentleşme olsun istiyoruz. E, tüm Türkiye'deki e, odada hizmet eden e, yöneticilerimiz ve genel merkezimiz e, bu yönde bizleri de teşvik ediyorlar. E, bu bizim için çok önemli. E, ve yeni mezun alttan gelen arkadaşlara da bu bilinci aşılamaya çalışıyoruz. Onlara sahip çıkmaya çalışıyoruz aynı zamanda.
Evet.
Biliyorsunuz çokça mezun veriyoruz artık.
Hı hı.
E, sayımız da gitgide artıyor. E, artan bu sayıya da onlara destek olarak, yönlendirerek, e, iş kurmalarını e, sağlayarak e, destek oluyoruz.
Yol gösterici oluyorsunuz aslında bu manada, değil mi?
Yol gösteriyoruz. Evet, Mimar Odası'nın aslında esas görevleri bunlar.
Evet.
E,
Tabii bir de sektörün sorunları da var. Biraz sorunlara da değinecek olursak, siz bunu zaten sık sık dile getiriyorsunuz. Haberlerde vesaire bunları görebiliyoruz. Mimarlık sektöründe yaşanan sıkıntılardan biraz bahsedeceğiz ve mimarların çalışma şartları şu anda günümüzde nasıl, Manisa'da nasıl? Biraz buna değinmenizi isteyeceğiz.
tabii dediğim gibi eskiden sayımız azdı bizim. Yani otuz kırk mimar vardı. Belki daha geçmiş dönemlerde büyüklerimiz anlattığına göre beş altı ofistik biz diyorlar. Şimdi Manisa'da merkezde faaliyet gösteren büro tescilli üye sayımız yetmiş beş kişi.
Evet.
E, toplam üye sayımız da iki yüz yetmiş beş kişi. Yani bu ciddi bir sayı merkeze göre. E, ilçelerimizle beraber bu sayıyı sekiz yüzü aşıyor. E, ciddi bir mimar potansiyelimiz var.
Hı hı.
E, tabii ki e, Manisa bu kadar mimara iş potansiyelini karşılıyor mu diye sorarsanız eğer, e, bu henüz yani öyle bir e, ölçeğe gelmedi.
Yeterli değil mi diyorsun?
Yeterli değil, yeterli değil maalesef.
Artması gerekiyor, çoğalması gerekiyor mu diyorsunuz?
E, evet, yani bunda farklı tabii şeyler de var, sorunlar da var. Manisa'nın imar planlarının biraz gecikmesi gibi, e, şehre olan işte yatırımların biraz e, gecikmesi tabii ki etkiliyor.
Hı. Bu da etkiliyor mu?
Yani bizim piyasada çalışan mimarlarımızın çoğu proje bazlı çalışıyorlar, iş bazlı çalışıyorlar.
Evet.
E, buraya yatırımcı gelmesi için de e, burada temiz arsaların olması lazım. E, yönlendirilmesi lazım. Birçok bu kent hep beraber hareket etmesi lazım aslında.
Evet.
Turizmiyle, tarihiyle, e, bir bütün ekonomisiyle e, kenti
Evet. Ki Manisa'da kentsel dönüşümle de ilgili çok büyük bir sorun var. Bu sizleri de etkiliyor mu peki?
var. Etkiliyor, etkilemez olur mu? Yani bu şu an zaten Manisa merkezin tamamı biliyorsunuz bitişik nizam beş katlı yapılardan oluşuyor.
Hı hı.
Ee, ve yani artık e, ömrünü doldurmuş yapılar.
Hı hı.
Ee, ve halen şu an bireysel bazda, yani parsel bazında dönüşümler devam ediyor. E, bu da bizi üzüyor ve mimarlar olarak biz bu dönüşümlerde zorlanıyoruz çünkü parsellerimiz çok küçük.
Evet. Hı hı.
Bu küçük parsellerde yeni yönetmeliklere uygun olarak bir yapı yapmak, projelendirmek bunu bizi çok zorluyor. Aslında ada bazında dönüşüm her zaman söylediğimiz, yani olması gereken, evet, örnek Manisa.
Olması gereken, değil mi? Evet. Yerinde dönüşüm çok da uygun değil diyorsun.
Evet, parsel bazında dönüşüm, o küçük parsellerde bir binanın yıkılıp tekrar yapılması zaten hiçbir şeyi sağlamıyor. Ne otoparkını çözebiliyorsunuz, ne altyapısını çözebiliyorsunuz.
Hı hı.
Doğru bir şey değil.
E, bunlara şimdiden işte planlarla, yapılacak imar planlarıyla çözüm bulmak gerekiyor.
Bununla ilgili peki geçmişte bir girişimde bulundunuz mu? Yani şu Manisa'ya şunu yapalım diye böyle bir birlik beraberlik içerisinde sesinizi duyurmaya çalıştınız mı? Neler yaptınız mesela kentsel dönüşümle ilgili?
Şöyle söyleyeyim, genelde e, herkes gibi yani bizim de bununla ilgili çok çalışmalarımız oldu. Belediyelerle de görüştük. E, açık söyleyeyim, deprem zamanlarını hatırlıyorsunuz. Yani özellikle o Hatay depreminden sonra telefonlarımız susmadı.
Tabii.
E, biz İnşaat Mühendisleri Odası'yla beraber de bununla ilgili neler yapılabilir diye birçok proje geliştirdik, raporlar sunduk. Ama nedense işte biz çabuk unutan bir milletiz.
Evet.
E, depremden belli bir süre geçtikten sonra herkes unut, bunları unutuyor.
Her şey normale dönüyor.
Evet, her şey normal diyor. Şu an sanki hiç deprem olmamış gibi hayatımıza devam ediyoruz.
Hı hı.
Ama bu gerçekle e, her gün yaşamaya alışmamız lazım ve bir an önce alınacak önlemleri e, hayata geçirmek gerekli.
Bu noktada ne yapılması gerekiyor?
E,
Mimarlar Odası olarak ya da mimarlar olarak, meslek olarak sizin nerede olmanız gerekiyor?
bununla ilgili şu açıklamamız var. Geçmişte şunu söyleyeyim. Benim yani birebir açıklamam var.
Hı hı.
Deprem master planının yapılması lazım dedim.
Evet.
Depremle ilgili tahliye, e, acil durum eylem planının hayata geçirilmesi lazım diye bunları söylemiştik. Ee, henüz onlarla ilgili bir çalışma olmadı. Ee, biz bizim şu an önümüzdeki dönemde şöyle bir düşüncemiz var. Geçmişte bu iki bin on bir yılında TMMOB nezdinde bir e, şehircilik kurultayı yapmıştık. Bunun tekrarlanmasını e, arzu ediyoruz. Diğer odalarla birlikte çalışıp önümüzdeki yıl içerisinde e, bir şehircilik kurultayı daha yapacağız. Burada bunlar çok e, farklı yönlerde dışarıdan gelen akademisyenlerle de e, tartışılacak, konuşulacak. E, böyle bir düşüncemiz var. Bunun için bir bölümünde deprem içerecek.
Evet.
Yani
Çünkü Manisa için çok önemli. Ege bölgesi için aslında çok hassas bir dönemden geçiyoruz ama bu noktada yapılması gerekenler e, konusunda da sizler girişimde bulunuyorsunuz, sesinizi duyurmaya çalışıyorsunuz.
çok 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 önemli bir şey. Evet. Aynen.
Proje varsa projeleri de en azından belediyelere ve yetkililere aslında sunmuş oluyorsunuz bu noktada.
Sunduk. Bunlarla ilgili çağrılarımızdan da bulunduk ama bunda hani e, şey değiliz, geri adım atmış değiliz.
Hı hı.
Bunlara devam ediyoruz sürekli.
Devam edilecek. Çünkü bu şehirde yaşıyorsak bu şehre bir katkı sağlamak gerekiyor misyonuyla aslında ilerlemiş oluyorsunuz. Tabii e, mimarlık kültürünü de biraz e, bu konuya da değineceğim. Mimarlık kültürünü güçlendirecek bir takım çalışmalar yapıyor musunuz? Böyle bir misyonunuz da var aslında, biz sizi biliyoruz.
Var.
Bu noktada neler yapıyorsunuz?
Şu an birinci önceliğimiz, yani bunu çokça e, geçmiş dönem belediye başkanlarımızla da bu dönemde de gittiğimizde paylaştık, başkan yardımcılarımızla da. Özellikle şu an en çok arzu ettiğimiz şey, e, biz binamızı da şu an taşıdık, yeni bir yere taşındık, Kırmızı Ev adında. E, orada faaliyet gösteriyoruz artık iki aydan beri.
Hı hı.
E, biz Bedesten Meydanı'na yakın bir bölgedeyiz, yani tarihi çarşıya yakın bir bölgedeyiz.
Evet.
Ve bunu çok önemsiyoruz. Yani Manisa'nın turizminin diğer illere göre geride kaldığını düşünüyoruz.
E, aslında o kadar çok tarihi yapımız var ki, yani tescilli yapılarımız çok fazla ama gün yüzüne çıkarılmamış, çıkamamış. Bazıları çıkmış, bazıları çıkmamış. Çıkanlar da e, güzel bir fonksiyon yüklenemediği için atıl kalmış. E, bu bizim içimizi acıtıyor açıkçası. Yani ben diğer illere gittiğim zaman dışarıdan turistler böyle kafileleriyle otobüslerin durduğunu görünce yani Manisa'yı düşünüyorum, içim acıyor biraz.
Evet.
Ee, yani biz Osmanlı'dan gelen bir kültür var burada, Cumhuriyet dönemi yapıları var. Yani çok güzel eserler var, Mimar Sinan'ın bir eseri var.
Hı hı.
Ee, yani böyle hazinelerimiz varken bunların...
Ve birçok uygarlıkların gelip geçtiği bir bölgedeyiz ve e, tarihi konuda da aslında çok zenginiz ama çok daha e, evvelinden gelen, uygarlıklardan gelen mimari e, eserlerimiz var ama bu konuda çok fazla duyuramıyoruz, değil mi?
Evet, evet. Evet, dışarıdan gelen bir misafirinize hani bunları gezdiremiyorsunuz, gösteremiyorsunuz.
Çok bilmiyoruz.
Şimdi mesela Ulu Cami yenilendi, çok güzel.
Evet.
Mesela o bölgede açıldı.
Evet.
Şimdi merkezden bile baktığınız zaman karşıdaki o cephesini çok net algılayabiliyorsunuz.
Evet.
Ee, ama bunları hani gezdirip turizm destinasyonlarında dolaştırabileceğiniz bir rota yok. Ee, bizim işte birinci önceliğimiz bu aslında. Hani tarihi e, sit alanını, merkezdeki çarşıyı tekrar canlandırmak. Bununla birlikte esnaf da canlanacaktır. Esnaf da buna can atacağını düşünüyoruz.
Tabii ki.
E, ticaret gelişecektir, turizm canlanacaktır. E, bu ekonomiye de katkısı olacak ve katma değerli bir getirisi olacak.
Ekonomiye katkı, şehrin ekonomisine katkı.
E, ama bunun işte en başta ne yapılması gerekiyor? Bu merkezin bir an önce master planının yapılması gerekiyor.
Evet, öncelik.
Master plan yapılmadan, işte oradaki yollar, altyapılar çözümlenmeden e, bu eyleme de geçilemez.
Hı hı.
E, onu da öncelik vermek gerekiyor.
Birbirine bağlı çünkü, değil mi?
Evet, evet, burada özellikle Şehzadeler Belediyesi'ne ve Büyükşehir'e çok iş düşüyor. E, biliyorsunuz biz yıllarca Beyaz Fil'i ve Ferdi Başkanımızla çokça e, uğraşmıştık. Beyaz Fil platformuyla beraber. Onların da çok emeği vardır. E, buradan almadan geçemeyeceğim. Beyaz Fil'i biliyorsunuz kurtardık ama şu anda restorasyon çalışmalarına başlanamadığı için atıl duruyor.
Öyle duruyor.
E, o da bir önümüzde bir engel olarak engel teşkil ediyor. Etrafıyla beraber, sadece Beyaz Fil değil tabii ki.
Hı hı.
E, merkezin komple ele alınıp yeniden e, planlanması gerekiyor.
Tabii. Ve canlandırılması gerekiyor o kısım.
E, en önemli önceliklerimizden bir tanesi de bu.
Evet. Tabii iki bin yirmi bir yılında başkanlık görevini aldınız. E, dört yıldan beri de güven tazeleyerek dört yıldan beri de oda başkanlığı yapıyorsunuz. iki bin yirmi bir yılından bugüne kadar neler değişti odada, neler yaptınız? Biraz geçmişten bugüne yaptığınız çalışmalardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, biz o günkü genel kurulu çok iyi hatırlıyorum. Yani çok az kişiyle bir genel kurulu yapmıştık. Ee, binamızda o günkü yapımız küçüktü ama e, o küçük yapıyı bile hani, e, bu seviyeye getiren eski büyüklerimize, yönetim kurullarına çok teşekkür ediyoruz. E, o en azından bize ait bir mülk.
Hı hı.
E, Oradan ilk heves, bizim seçime ilk başladığımız günde zaten bugüne kadar da e, ilk arzu ettiğim şey tescilli bir yapıya geçebilmekti. Yani tescilli bir yapıda hizmet verebilmekti.
Evet.
Bunu diğer illerde gittiğimiz, gördüğümüz şubelerde ve temsilciliklerde e, çok özenerek bakıyorduk. E, üç dört sene bunun arayışıyla geçti aslında. Hani nasıl bir yer bulabiliriz, bize yakışır bir yer neresi olabilir diye çokça yer aradık. En sonunda işte Ferdi Başkanımızla beraber e, sağ olsun hani böyle bir yer bulduk. E, orayı hizmete geçirmek için bir seneden daha fazla süredir tadilatıyla, projelendirmesiyle uğraştık.
Evet.
E, buradan Kırmızı Ev'de bize destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Özellikle kazanılmasında Ferdi Başkanımızın, Atilla Bey'in çok emeği vardır. Tadilat çalışmalarında Bengü Hanım'ın e, çokça bize restoratör mimarımız destek olmuştur.
Hı hı.
O konuda kendisine çok teşekkür ediyoruz. E, eski yönetim kurulu başkanlarımız, bize bütün üyelerimiz çokça destek oldular. E, ve faaliyete geçtik orada. E, Allah bugünleri de nasip etti. E, bundan sonrasında amacımız daha önceki dönemde de söylediğimiz gibi aslında şube olabilmek.
Hı hı.
Temsilcilik artık Manisa'ya e, hem yakışmıyor hem de hani bize yetmiyor. Biz artık sayımız e, çok arttı.
Yetersiz geliyor, değil mi? Çoğalıyor.
Evet. Burada artık genç arkadaşlarımız da var. Yeni, aramıza yeni katılan çok e, yeni, heyecanlı, dinamik arkadaşlar var. E, onların bu şubeyi e, planlamasında daha da ileriye götüreceğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
E, ve odayı artık onlar geliştirecekler, onlar büyütecekler, onlar sahiplenecekler. E, şube olmak güzel bir şey. E, Türkiye'de temsil edilmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
E, ayrıyeten maddi geliriniz ona göre daha da fazla oluyor. Yani odanın yapacakları daha, söyleyeceği daha çok şey olacak şube olunca.
Hı hı.
Bu bir hayal değil. E, biz bunu e, yıllardır genel kurullarda dile getirdik.
Olabilir.
İzmir şubemiz bize destek oluyor bu konuda. Genel merkezimiz de destek oluyor. E, sadece dosya hazırlamak e, bize görev, görevini halletmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Dosyamızı hazırlayıp sunduktan sonra e, şube olmak için elimize hiçbir engel yok. Yeter ki hepimiz isteyelim.
Evet, şimdi tekrar başkan seçilirseniz eğer e, bu süreç içerisinde böyle bir şey gerçekleşebilir mi? Yani bu şubeleşme o zaman çok eli kulağında diye bir şey, bir durum mu?
Tabii ki. Evet. Yani benim amacım bundan sonraki dönemde şubenin anahtarlarını yeni gelecek yönetim kuruluna teslim etmek. Yani tek benim hayalim o, odur.
Evet. Tekrar seçilirseniz bu olacak ve ben anahtarı bu şekilde vereceğim diyorsunuz.
Evet, evet. Hayalim budur. Evet.
Ne mutlu. İnşallah bizler de onları görürüz.
Tamam.
Evet, tabii biz e, yönetim kurulu adaylarınızı tanımak istiyoruz. Hemen şöyle bir en başa gönderebilirsek. Hoş geldiniz.
iki bin on yedi yılında Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde mezun oldum. Ee, yaklaşık iki yıl boyunca bir şirkette çalıştım. Ardından kendi ofisime geçtim. Ee, yaklaşık beş yılda kendi ofisimde çalışmaktayım. Ee, yönetimle birlikte iki dönemdir asil yönetimde devam etmekteyim. İki dönemdir de yedek yönetim olarak devam etmekteydim öncesinde. Toplamda dört yıl olarak, dört dönem olarak devam etmekteyim. Ee, Bu arada ismimi <laughs> söylemedim sanırım ama Serdar Kora ben bu arada.
Buyurun, tabii tabii isminizi alalım. Evet.
E, bunun dışında başka bir şey yok. Şu an verebilirim.
Yolunuz açık olsun diyelim. Hemen yine siz de, sizinle devam edelim.
E, merhabalar, ben Fatma Nur Aydoğan. E, iki bin on sekiz ve iki bin yirmi iki yılları arasında Balıkesir Üniversitesi'nde mimarlık eğitimi aldım. Mimarlık Fakültesinden onur derecesiyle mezun oldum. Daha sonrasında, e, Manisalı olduğum için şehrime katkı sağlamak için, e, bir mimar olarak Manisa'ya dön-, dönmeye karar verdim. E, daha sonrasında, e, özel bir mimarlık ofisinde, e, mimarlık tecrübe gerektiren bir meslek olduğunu düşünüyorum ve böyle olduğunu hepimiz biliyoruz mimar olarak. Daha sonrasında, e, iki yıl kadar, e, özel bir firmada yine devam ettim özel mimarlık ofisinde. Şu anda da aynı şekilde devam etmekteyim. Kendi işlerimi de alıyorum aynı zamanda. E, ruhsat kısımlarında üç D görselleştirme. E, o şekilde devam ediyorum mimarlığa. E, oda yönetiminde de aktif rol alacağımızı düşünüyorum. Eğer kazanırsak, e, o şekilde düşüncelerim bu şekilde. Ben de memnun oldum.
Merhabalar, ben Sevim Özkunt. iki bin on dokuz yılında dokuz Eylül Üniversitesi Mimarlık Bölümünden mezun oldum. Mezuniyetimin ardından Manisa'da özel bir mimarlık mimarlık ofisinde, mimarlık mühendislik ofisinde çalışmaya başladım. altı yıldır da aynı ofiste devam etmekteyim. Bu ekibe yeni katıldım. Genç ve dinamik kadroda olmaktan mutluluk duyuyorum. Teşekkürler.
Merhabalar, Merve Nur Yıldır ben. Ee, iki bin yirmi Haliç Üniversitesi'nde mimarlık bölümünden mezun oldum. Daha sonra çalışmaya başladım ve aynı zamanda, e, yine Haliç Üniversitesi'nde yüksek lisansımı tamamladım. Ee, yüksek lisansımı sürdürülebilirlik alanında yaptım. Daha sonra, e, iki bin yirmi üç yılında kendi ofisimi kurdum. Şimdi de Çeşme Design adıyla kendi ofisimde mimari tasarımımı, iç mekan tasarımları ve uygulamalarıyla çalışmalarımı sürdürüyorum.
<clears throat> Ben Yasin Akar. <clears throat> iki bin yirmi yılı Girne Amerikan Üniversitesi mezunuyum. Ee, yaklaşık beş yıldır da kendi işlerimle mimarlık faaliyetlerimi sürdürüyorum. Mahir Bey'le önceki dönem birlikteydik. Umarım bu dönemde tekrardan devam ederiz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Hemen şöyle en başa
Merhabalar, Hilal Özkan ben de. iki bin yirmi bir senesinde Özyeğin Üniversitesi Mimarlık Bölümünden mezun oldum. Aynı zamanda da iç mimarlıktan yandal yaparak eğitimimi tamamladım. Ben de Manisalıyım, Manisa'ya geri döndüm. Döndükten sonra özel bir mimarlık şirketinde ben de deneyim kazanmak adına çalıştım. Daha yeni yeni kendi ofisime geçtim. İnşallah bu dönemde böyle arkadaşlarımızla beraber daha iyi şeyler yapacağız. Ben de zaten mimarlık odasıyla mezun olduktan sonra Mahir abilerin desteğiyle, hani yani odadaki etkinliklerle tanışmış bulundum. Onun için benim tek söyleyeceğim şey, kimse mezun olduktan sonra çekinmesin ve tekim diye düşünerek etkinliklere katılmamazlık yapmasın. Çünkü herkes odada tanışıyor, odada meslektaşlarımızı tanıyoruz ve birbirimize elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Ahmet Barış. iki bin on yedi yılı dokuz Eylül mezunuyum. Aynı zamanda yüksek lisansımı da dokuz Eylül Üniversitesi'nde tamamladım. Ee, dört senedir Manisa'da kendi adıma Stone Mimarlık e, adı altında işlerime devam etmekteyim. Ee, ben de bu ekibe bu sene e, dahil oldum. Genç ve dinamik bir ekipten oluşuyoruz. E, kazanırsak e, Mimarlar Odası için güzel bir e, çalışmalar içerisinde bulunacağız.
Merhabalar, ben Mehmet Derbent Akar. Ee, iki bin on iki yılında Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nden mezun oldum. Ee, Manisalı olduğum için e, memleketime geri döndüm. E, belli bir yıl özel şirkette çalışıp arkasından kendi ofisimi kurup daha hala devam etmekteyim. Özel sektörde proje, inşaat danışmanlığı tarzında işlerle ilgileniyorum. Bu şekilde. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Büşra Şahan. iki bin on beş yılında İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nden mezun oldum. iki bin on altı yılında Manisa'ya taşındım. Buralı değilim ama artık buralı oldum. iki bin on sekiz yılından beri kendi mimarlık faaliyetlerimi sürdürüyorum ofisimde. Ee, üç dönemdir yönetim kurulu üyesiyim. Sağ olsunlar Mahir Başkanım ve diğer yönetim kurulu arkadaşlarıyla Manisa için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde yine devam edeceğiz.
Merhabalar, İsmim Özüm Sabancıoğlu Onur. iki bin on dokuz yılında Doğa, Kıbrıs Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden mezun oldum. Mezun olduktan sonra Kuzey Kıbrıs ve Manisa'da çeşitli mimarlık ofis ve şantiyelerinde çalıştım dört sene kadar. E, son bir senedir de kendi şirketim adı altında projelere devam etmekteyim. E, geçtiğimiz iki dönemde Mahir Bey'le birlikteydik zaten. Önümüzdeki dönemde inşallah çeşitli aktivitelerde bulunacağız.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sizleri tanıdığımız için.
Sağ olun.
Genç, dinamik ve donanımlı e, adaylarınız var.
Evet. Evet.
Umarım gerçekten çok güzel bir sonuç alırsınız.
İnşallah.
Güzel şeylere imza atarsınız diyorum.
İnşallah.
Tabii programı kapatmadan önce Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin merhum başkanı Ferdi Zeyrek'le de bir arkadaşlığınız, dostluğunuz var.
Amacımız o. Doğru.
Bayrağı ondan aldınız.
Evet.
O da başkanlığını ondan aldınız. Biraz geçmişten bugüne başkanla e, da, tabii aranızdaki diyalogla ilgili, size karşı e, destekleriyle ilgili biraz sonuçta bir de yaş olarak da büyüktü. Biraz geçmiş deneyimlerinizden biraz bahsetmenizi isteyeceğiz. Buradan da en azından merhum başkanımızı almış oluruz.
Ee, ya şimdi Ferdi Başkan'la ilgili söylenecek o kadar çok şey var ki. Yani geçmiş hatıraları gözümüzde canlandırınca e, özellikle Allah onu da gani gani rahmet eylesin, huzurlar içinde yatsın.
Amin. Allah rahmet eylesin.
Ee, Aslında Ferdi Başkan'dan sonra Yasemin Hanım e, bizim başkanımız olmuştu.
Ha evet, değil mi? Bir arada doğru, tamam doğru.
Evet, ondan sonra biz Yasemin Hanım'dan aslında devraldık ama Ferdi Başkan'la Yasemin Hanım hep beraberdik biz.
Yanlış hatırlıyorum, doğru.
Aynı yönetimdeydik o dönem. Sonra Ferdi Başkanımız siyasete gireceğim ben dedi. E, aramızdan ayrıldı. O günden bu yana da e, Manisa halkına kendini o kadar sevdirmiş ki e, siz de gördünüz yani.
Evet, tabii tabii.
E, Büyükşehir'de çok güzel hizmetler yapacaktı.
Tüm Türkiye gördü.
Biz bunlara emindik. Biz bunların zaten bazı planlamalarını, yani o da zamanında bile e, çok güzel öngörüleri vardı onun. E, bir de hayal ettiği şeyin sonuna kadar arkasındaydı ve onun peşinden e, gidiyordu. E, amaçladığı şeye ulaşabilmek için elinden gelen e, her şeyi yapıyordu. E, bize mesela o da bana güç vermişti açıkçası. E, hiç geri adım atmadı bu zamana kadar. Yani hayallerinden, e, isteklerinden geri adım atmadı.
Evet.
E, bu anlamda yani çok büyük bir dostumuzu kaybettik. E, mimarlık camia, camiamız olarak çok değerli bir meslektaşımızı kaybettik. E, ama e, biz yönetimde sormuştunuz ya bana ne e, yapmayı planlıyorsunuz diye.
Evet.
Bir hayallerimizden bir tanesi de şu. Biz bunu daha önce de açıklamasını yapmıştık. Ferdi Başkanımızın hayal ettiği, yapmayı planladığı Manisa için bir projeyi biz Mimarlar Odası olarak tüm mimarlarla birlikte hayata geçirmek istiyoruz. E, projesine çalışmak istiyoruz.
Hı hı.
E, bu nerede, nasıl bir proje olursa olsun önemli değil. Buradan yine Büyükşehir yetkililerine çağrımızdır. E, Ferdi Başkan'ın e, geride bıraktığı, yapmayı planladığı e, en güzel projelerinden, en önemli projesi neyse e, biz onun için projesinde bulunmaktan memnuniyet duyarız.
Evet.
E, bu bizim bir vefa e, duygumuz ona karşı, vefa şeyimiz, borcumuzdur. E, bunu da buradan dile getirmiş olayım aynı şekilde.
Evet. Evet, tabii programı burada noktalayacağız ama programı noktalamadan önce buradan bir mesaj verecek olursanız meslektaşlarınıza, mimarlarımıza neler söylemek istersiniz?
E, biliyorsunuz her, her oda gibi, her e, demokratik toplumlarda, Türkiye'de olduğu gibi e, seçim e, bizim e, demokrasi şölenimiz. E, seçime tüm üyelerimizin katılması gerekiyor. E, onları buradan seçimlere katılmaya davet ediyorum öncelikle. E, bu çok önemli bir şey bizim için. Genel kurula katılsınlar. E, genç meslektaşlarımız, mesleğe yeni katılan arkadaşlarımız, e, diğer arkadaşlarıyla, büyükleriyle tanışsınlar. E, seçim aynı zamanda bunu da sağlıyor. Genel kurullar e, birbirleriyle iletişimi sağlıyor, sosyalleşmeyi de sağlıyor. Ben de geçmişte bu şekilde tanışmıştım büyüklerimizle. O yüzden seçimlere gelsinler, oylarını kullansınlar, genel kurullara katılsınlar, bu heyecanı bizimle birlikte yaşasınlar. E, biz bunu istiyoruz ve e, Manisa'da yaşayan hem vatandaşlarımıza hem de diğer meslek örgütlerine Mimarlar Odası'nın e, seçimlerinin nasıl şölen havasında geçtiğini biz herkese göstermek istiyoruz. E, O yüzden katılımlarını bekliyoruz hepsinin.
Aslında çok güzel bir katkı olacak. Yeni e, mimarlara, yani genç mimarlara da aslında bu örgütler, örgütte bulunan kişilerin deneyim ve tecrübelerinin aktarılması konusunda bir işbirlik içerisinde onlara da katkı sağlayacak bir şeyden bahsediyorsunuz.
Tabii. Aynen, aynen.
Bu noktada aslında bu, bu davet çok önemli.
O yüzden önce, özellikle onları davet ediyorum.
Bu davet çok önemliydi.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Bizler teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Yolunuz açık olsun. Başarılar diliyoruz. Çok az bir zaman kaldı.
Çok teşekkürler.
on üç Aralık'ta bir seçim var.
Evet.
Umarım güzel bir sonuçla Manisa'ya katkı sağlanacak güzel işlere imza atarsınız diyelim.
İnşallah.
Kıymetli izleyenler, Gündem Özel programımızda bugün Manisa Mimarlar Odası Temsilcilik Başkanı Mahir Gülhan ve otuzuncu dönem Yönetim Kurulu adaylarını tanıdık. Onların, onlarla birlikte bir program gerçekleştirdik ve programın sonuna geldik. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın diyelim.